Derya Hoca ile Hiper Deneylere hoş geldiniz. Bugün sizinle hangi deneyi yapacağız? Bugün el yakmayan alev deneyini yapacağız. Hazırsanız başlayalım o zaman. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Leğenimiz var. Bazı yörelerde ileğen de denir. Çakmak gazımız var. Reklam olmasın. Bulaşık deterjanı, suyumuz var. Ateşleme sistemimiz de hazır. Leğene suyumuzu dolduruyoruz. Elimizi korkak alıştırmadan bulaşık deterjanı. Oo. Evet, çakmak gazını bastık. Köpürttüğüm kısmı bir güzel alıyorum arkadaşlar. Gelin bakalım el yakmayan alev deneyi nasıl oluyor? Çok heyecanlı. Wingardium Leviosa. Evet, sihir değil, deney. Peki bu nasıl gerçekleşti? Ayrıntıları Lightboard'da inceleyeceğiz. Takip edin arkadaşlar. Geldik şimdi Lightboard'a. Hava sıcaklığı 38 derece, hissedilen bence 45 derece. Sıcaklık demişken el yakmayan alev deneyini yaptık. Peki elim nasıl yanmadı ya? Hem de hava bu kadar sıcakken. Ne kullandık biz? Köpük kullandık, çakmak gazı vardı. İçerisinde bütan, propan gibi lisede öğreneceğiniz gaz çeşitleri var. Bir de su, H2O. Peki benim elim niye yanmadı? Arkadaşlar asıl sebep şu. Isı enerjidir arkadaşlar. Bir enerji aktarımıdır. Ama sıcaklık dediğimizde bir ölçümden söz ederiz. Taneciklerin ortalama kinetik enerjisidir. Şimdi ben orada önce elimi ıslattım suyla, sonra köpüğü aldım. Aslında çakmak gazı yanıcı bir madde, havayla karışarak hızlıca ısı aldı. Ama orada asıl ısıyı alan şey suydu. Bu olaya biz buharlaşma diyoruz. Yine maddenin hal değişimlerinde gördüğümüz konulardan arkadaşlar. Hiper zeka bize bu konuda müthiş aydınlatmalar yapmış. Şimdi su orada ısıyı alarak buharlaştığı için elimin sıcaklık artışına sebebiyet vermedi. Yani ısı alışverişi oldu ama elime temas edecek kadar hızlı bir ısı alışverişi olmadı. Böylelikle elimi yakmamış oldum arkadaşlar.